Korkusuz savaşçılar. Vikingler tarihin en cesur denizcileri arasında yer alıyor. sekizinci yüzyılda İskandinavya'nın soğuk sularından yola çıktılar. Ama nereye? Avrupa'nın kıyılarına. İlk yolculukları hem korkutucu hem de heyecan vericiydi. Viking gemileri o dönemdeki en gelişmiş teknelerdi. Hızlı ve dayanıklıydılar. Bu gemilerle yeni topraklar keşfetmek için okyanusları aştılar. İlk durakları İngiltere'nin doğu kıyısıydı. Burada yerel halkla karşılaştılar. Bu karşılaşmalar bazen ticaretle, bazen de savaşla sonuçlandı. Vikingler sadece savaşçı değil, aynı zamanda tüccar ve kaşiflerdi. Yeni kültürler, yeni ürünler ve yeni fikirler getirdiler. Ama bu yolculuklar sadece zenginlik arayışı değildi. Vikingler kendi topraklarındaki kıtlıktan kaçıyorlardı. Avrupa'nın zengin kaynakları onları çekiyordu. Her yeni keşif yeni bir macera demekti. Bu yolculuklar tarihin akışını değiştirdi. Vikinglerin cesareti Avrupa'nın kaderini şekillendirdi. Şimdi onların hikayesini yeniden keşfetme zamanı.